Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş akşamüstü saatlerde Edremit Körfezi'nde hissedilen, şiddetli hissedilen ve hatta daha kuzeyde e, Bozcaada merkezinde hissedildiği gibi Ayvalık hattında da hissedilen beş büyüklüğünde bir deprem oluştu. Bu depremin konumu çok kısadan söylersek, e, Midilli Adası'nı ortadan ikiye biçen kuzey doğu güneybatı gidişli ve Midilli'nin güneyindeki Foça'da hissedilen depremi ve Midilli güneyindeki fayı ikiye bölen fay hattı üzerinde bunun Edremit Körfezi'ne girdiği kesit olmuştur. Bu fay hattı daha önce Ege'deki Foça ve Midilli'deki faylar oluşan depremleri ve Ayvacık'taki e, oluşan depremleri incelediğimizde, detaylı olarak olaya baktığımızda depremin bölgenin tektonik haritası ve fay, aktif fayları e, değişik bir bakış açısıyla e, haritalamıştık. Ve bu haritalamada bizim tam çizdiğimiz Midilli Adası'nı ikiye bölen ve biri güneyde Ege, kuzeyde Edremit Körfezi'ne doğru uzanan fay hattında, fay hattının kuzeydeki bölümünde bu deprem olmuştur. iki bin yirmide Foça depreminden sonra bu bölgede yaptığımız çalışma ve Ayvacık depremini takip eden dönemde bölge için çizdiğimiz tektonik haritada tam bütün haritalarda gördüğümüz gibi Midilli Adası kuzeybatı güneydoğu gidişli fay hattına biçiliyor ve o fay hattı üzerinde olan bir deprem ve bu daha önceki haritalarımızda da hep gösterdiğimiz fay üzerinde oluşmuş. Bu büyütülerek aldığım bu haritada tam bu depremin oluşu Midilli Adası kuzey güney, kuzey doğu güneybatı kes, biçen fay ile kuzey batı güneydoğu gidişli normal fayın kesiştiği yerde olmuştur ve bu fay, fay çözümüne baktığımızda fay e, kuzey batı güneydoğu gidişli e, fay hattı üzerinde oluşmuştur. Bu hatta olan normal fay olarak çökme fayı Edremit Körfezi'nin ile Midilli arasındaki çöküntüyü belirleyen alanda yer almaktadır. Diğer taraftan bunun kuzeyinde ise Edremit Körfezi'nin kuzey kenarında çökmeyi belirleyen ve e, Ayvacık Burnu'na doğru giden öbür çökme fayı da vardır. Bu Midilli Adası'nın kuzey doğu kenarında Körfez'e doğru, Edremit Körfezi'ne doğru bakan normal bir fay kırılmıştır. Bunu sınırlayan fay ise kuzey batı güneydoğu girişli Midilli ikiye bölen faydır. Bu sistemin güneyinde ise e, Foça Körfezi'nde deprem hissedilen iki bin yirmideki fayı içermektedir. Demek ki Midilli Adası'nın doğu kesimi kuzeyden ve güneyden iki normal fayla sınırlanırken batıdan yarı bir fayla sınırlanmaktadır. Bu şekilde atay, detaylı gördüğümüz kesim bu olguyu açıklamaktadır. Edremit Körfezi'ni boydan boya kat eden, Körfezi açan kuzey kenarında Kaz Dağları'nı yükselerek bu bölüm çökmesiyle oluşan e, fay ayrı bir sistemdir. bin dokuz yüz kırk dörtte kırılan kesimdir. Bu ise güneyde Midilli Adası'nın Körfez'e bakan kesimdeki bir e, fayda oluşan depremdir. Fayın konumu da ana fay olarak değildir. Benzeri de bunun kuzeydeki Ayvacık'ta kırılan kuzey batı güneydoğu gidişli fayla benzeşmektedir. Bu fayları bir mozaik gibi işleyen bu fay sistemini detaylı tanıdığımızda ortaya çıkacak deprem büyüklüğü hakkında fikrimiz vardır. Bu büyük deprem yaratmayan küçük kollardadır. Benzeri de iki bin yirmi yılından önce Foça'da oluşan, Foça'da hissedilen deprem gibi Ayvacık'ta da hissedilen deprem hemen bu fay sisteminin kuzeyindeki Ayvacık burunda, Baba burnunu kesen Ayvacık'a doğru uzanan fay hattındadır. iki bin yirmi yılında yapılan bu harita gerek Ayvacık'ta gerek e, Baba Burun, Baba Burun'da gerekse Midilli'nin kuzeyindeki olan depremlerin aktif fayları göstermektedir. Bunun güneyinde ise Foça, Karaburun burun e, körfezini açan fay hattıdır. Ve bu anlamda bölgenin bu gösterdiğimiz aktif haritası e, iki bin yirmi yılından önce yapılmış ve bu anlamda gerek Foça'daki gerekse Ayvacık'taki fayların oluşturduğu potansiyel tartışılmıştır. Deprem riski tartışılmıştır. Burada da burada gördüğümüz bu segmentlerden birinde olan depremdir. Bu segment Midilli'nin kuzey doğu kenarındaki ve Edremit Körfezi'nin güneyini oluşturan bir normal faydadır. Bu batıdan ise gördüğü gibi Midilli'yi ortadan biçen, kuzeybatı doğrultusunda biçen fay hattındadır. Midilli'nin kuzey doğu kenarında olan normal fayın yırtılmasıyla oluşan bu depremde şiddete baktığımızda Ayvacık, Ayvalık'ta ve aynı şekilde İzmir Bayraklı'da hissedilmiştir. Bu anlamda bölgedeki zayıf zeminlerin yüksek şiddette hissettiği bir deprem olarak ortaya çıkmıştır. beş büyüklüğünde bir deprem. İlk açıklaması beş üstünde olarak açıklanan bu deprem Ayvalık'ta ve Bayrak İzmir'de hissedilmesi bölgesel bir etkinliği olduğunu göstermektedir. Yukarıda belirttiğimiz gibi bu depremde Midilli kuzey kenarında olan, kuzey doğu kenarında olan bu depremde kırılan fay hattı birbirine yaklaş, birbirine çok mekansal olarak yakın üç fay alanını kapsamaktadır. Biri Edremit Körfezi kuzey kenar fayı, diğeri Midil, Midilli kuzeydoğu kenar fayı, üçüncüsü ise Batı Midilli ile Doğu Midilli'yi birbirine ayıran fay hattı arasındadır. Ama fay çözümü ve diğer verilere baktığımızda oluşan depremin Doğu kenar fayı üzerindeki normal bir fayda oluşmuştur.
Midilli'nin kuzey kenarındaki çökmeyle bağlantılıdır. iki bin yirmi yılında da Midilli'nin bu kesiminin güney kenarında olan çökme bir fay ile altı nokta üçlük deprem olmuştur. Ve bu depremin büyüklüğü de potansiyel olarak altılık bir deprem potansiyeline sahiptir. altı nokta iki gibi. Ve bu bölgedeki en çok etkilenen kesimde haritada gördüğünüz gibi Ayvalık ve İzmir'de de İzmir'de Delta, Gediz Deltası'nın oluştuğu Karşıyaka ve Karşıyaka kesiminde bu şiddet yoğun duyulmuştur. Bu bölgede büyük depremleri Edremit Körfezi'nin kuzey kenarındaki Kaz Dağı yükseltisinin önündeki düşey fay oluşturmaktadır. Bu deprem iki bin yirmi yılındaki Ayvacık depreminin oluşturan fayın doğrultusunda Midilli'nin kuzey kenarındaki fay hattında yer almaktadır. Bu fayları kesen ise sistemle birlikte çalışan Edremit Körfezi'nin baba Edremit Körfezi'nin içinden çıkarak Ege'ye doğru Skiros fayına giden hattır. Skiros fayı bin dokuz yüz seksen bir yılında kırılmış, yedilik depremler oluşmuştur. Bunun kuzey kenarındaki bölümüyle Edremit Körfezi'nin batıya doğru uzanan bölümü arasında, e, kırılmamış bir bölge söz konusudur. Bu Edremit Körfezi'ni açan fay ve onun batıya doğru Skiros'a doğru giden yalıtımlı fay, Ayvacık fayının kuzeyinden yine Skiros fayına paralel gelen sistem Ege'deki büyük depremleri oluştururken Midilli'nin güneyinde Foça'daki, Midilli'nin güneyindeki altı nokta ikilik deprem iki bin yirmi yılında bölge etkin olmuştur.
Ve bu Karaburun ile Midilli arasındaki çukuru açmıştır. Açan fay sistemidir. Bu son deprem ise benzer bir sistem içinde iki bin yirmi yılında Midilli'nin güney kenarındaki fay ile simetrik gibi duran Midilli'nin kuzey doğu kenarındaki fayda olan bir depremdir. Ve görüldüğü gibi bu ikinci deprem faylar üç fay bölgede aktif görülmüştür. Midilli'nin güneyindeki altı nokta üçlük deprem olan fay hattı, onun simetriği gibi olan kuzey kenarındaki Midilli'nin kuzeydoğu kenarındaki fay hattı. Üçüncüsü ise bunun kuzeyde uzanımı Ayvacık fay hattıdır. Ve bu bölge bu anlamda yaklaşık kuzey doğu güneybatı gidişli kısmen yan atımlı faylar ile normal açılma faylarının kesiştiği bir bölgedir ve ana tektonik yapıyı oluşturan ilişkiler iki yönlü fay hattından gelişmektedir. Büyük fay hattını, büyük depremi kuzey doğu güneybatı gidişli hattır. Gerek Ayvacık'taki gerekse Midilli kuzeyinde gerekse Midilli'nin güneyindeki faylar ise kuzeybatı güneydoğu gidişli sistemlerdir. Kuzeybatı güneydoğu gidişli sistemler normal çökme fayları iken buna karşılık Sikiros fayı ve Mid-, Midilli ikiye biçen fay hatları kuzeydoğu güneybatı gidişli Ege sistemindeki etkin sistemlerdir. Yan sistemlerdir. Bu ana dep oluşan bu depremler gerek Ayvacık gerekse Midilli'deki depremler çökme fayı üzerinde oluşmuştur. İlk haritalar görüldüğü bir iki bin yirmi yılında Midilli'nin güneyinde olan deprem, altı nokta ikilik depremin olduğu dönemdeki haritalardır. O depremi açıklamak için yaptığımız bu haritalar bugün hiç değişmeden birebir bugün o fayın kuzeyindeki bölgede oluşan depremi açıklamaktadır.
Midilli güneyinde olan iki bin yirmi yılındaki normal fay hattının artçılarını gösteren bu harita, Midilli ile Karaburun arasındaki çukurda etkin olmuştur. Diğer kuzeyde Ayvacık fay hattında olan depremler görülmektedir. Burada da hem iki bin yirmi yılı öncesi hem iki bin yirmi yılı sonrası ola gelen depremlerde yukarıdaki, e, fay çözümüyle görülmektedir. Dün de olan, gece de olan deprem ise bu sistemin içinde olan Midilli Kuzey Doğu kenar fayında yer almaktadır. Yukarıda gördüğünüz gibi iki bin on yedide olan altı nokta üçlük deprem Midilli güney kenarında Karaburun'u açan fay hattıdır. Kuzeydeki Edremit Körfezi'nin açan Edremit Kaz Dağları güney kenarındaki fay hattı Edremit Körfezi kuzeyden sınırlamakta. Bunu da güney kenarındaki olan fay da Midilli kuzey kenarındaki faydır. Üçüncü bir hatta Sikiros fayı ile Edremit fayını birleştiren Ayvacık fayıdır.